Yeni bir günden yeni bir videoyla herkese selamlar. Ben Gizem, kanalıma ve videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Saat yedi buçuğa geliyor, hızlıca hazırlanıyorum ve yeni bir videoya başlamak istedim. Aslında vlogu yarın başlatacaktım. Sonra dedim ki neden bu akşamdan başlatmıyorum? Zaten konsere gidiyoruz ve bu sekiz aydır beklediğim bir konser. Bir yandan tabii hızlı da hareket etmem gerekiyor çünkü videoyu ani bir şekilde başladım. Nereye gidiyoruz? sekiz aydır beklediğim bir konsere gidiyoruz arkadaşlar. Yüzüklerin Efendisi'nin senfoni konserine. Yüzüklerin Efendisi'ni ne kadar sevdiğimi zaten biliyorsunuz. Eski takipçilerim bilirler. Filmin müziklerinin konserine gidiyoruz arkadaşlar. Kız kardeşim Azize ve eşi Türker'le beraber yaptığımız bir organizasyonda ama ayrı ayrı yerlerde oturacağız. Bugün birbirimizi göremeyebiliriz. Belki çıkışta karşılaşırız. İnşallah onlar da yetişebilirler. Çünkü Atlas'ı uyutup hemen geleceğiz dediler. Çukurova Üniversitesi'nde gerçekleşecek kongre merkezinde. Sonrasında da ne yaparız bilmiyorum. Çünkü akşam yemeği yemeyeceğiz ve direkt etkinliğe yetişmeye çalışacağız. Yemek yiyecek asla vakit yok. Belki sonrasında Burak'la bir şeyler yapabiliriz. Bu arada Instagram'dan söylemiştim, rahatsızım. Hala devam ediyor hastalığım. Hatta biraz önce Yağmur buradaydı. Böyle zencefilli ballı bir şey yapıp getirmiş, limonlu. Çok güzel, boğazıma iyi geldi. Ve çok güzel bir tesadüf oldu. Yağmurlar da aynı konsere geliyorlar. Onlar da dört ay önceden bilet almışlar. Ama birbirimizden asla haberimiz yok. Ve bizim oturduğumuz yer I yedi sekiz. Onların oturduğu yer de I dokuz on. Yani beraber bilgisayar başına geçip beraber bilet alsak bu kadar olurdu. Şimdi şu saç şekillendiricimle saçımı hem kurutacağım hem de şekillendireceğim. Şu fırçayı kullanıyorum. Düz fön çekme fırçası bu. Saçımı ortadan ikiye ayırıp geliyorum. Ondan sonra çok hızlı hareket etmem lazım. Şimdi bu başlıkla dümdüz kurutacağım. Aynı zamanda şekil verebildiğim kadar şekil vermeye çalışacağım. Şöyle biraz daha şekil alması için topuz yapıyorum. En azından birazcık dalgalı olsun. Beklediğimden hızlı hazırlanıyorum ama. Küpelerimi takacağım hemen. Şöyle halka küpeler. Ay böyle topuz yapmayı da özlemişim. Bir önceki vlogta gösterdiğim yeni aldığım takımı giyindim. Çıkmadan önce aynada da gösteririm zaten. Şimdi bir glossumu sürüyorum. Saçlarım biraz daha böyle kalsın. Çantamı hazırlayacağım. Ve hemen aşağı ineceğim ki Burak'ı bekletmeyin. Bugünün glossu Sephora'nın sıfır iki numarası. Böyle nude bir renk. Zaten dudak kalemim de bu tonlarda. Özlemişim bu glossumu. Ve gecenin parfümü tabii ki iki yüz on iki Sexy imza kokum. Burak gelmek üzere, bayağı hızlı hareket ediyorum. Saçımı şöyle yarım topladım arkadaşlar. Ve kombinim böyle oldu. Ayakkabı olarak da siyah Skechers'larımı giyineceğim. Şu kabanımı alacağım. Hemen ayakkabılarımı giyineceğim. Kabanımı alacağım. Aşağı Burak'ın yanına ineceğim. Gelmek üzeredir zaten. Artık sizinle orada görüşürüz. Biz geldik ve sıraya bakın. Şöyle hala devam ediyor. Bizimkiler de burada. Çok esiyor, çok soğuk.
Çok soğuk.
İlk defa bu kadar sıra görüyoruz ama.
Evet. Ve hala devam ediyormuş. İnanılmaz, sekizde başlamaz ama.
Ya, yan yana gelişimiz tesadüf.
Ya denk geldik.
Yine kalbimiz bir.
Azişler daha gelemediler ya. Çok üzgünüm. Bakalım inşallah yetişirler. Ve sıranın ucu hala şuralara kadar devam ediyor ve dönüyor. Bilet kontrolünden içeri girdik şimdi biz. Azişleri bekliyoruz. Bir şansımızı deneyeceğiz. Bakalım yetişebilecekler mi? Ama daha başlamasına var ya. İnsanlar hala geliyor akın.
Ama son sıra
Evet, zaten acele ediyorlar. Biz de yavaş yavaş içeri geçeriz. Olmadı ararız. İçeride buluşuruz. Afişi de göstereyim size. Girer girmez de şöyle bir afiş var. Hemen storiesini çektim tabii ki bu afişin.
ufaktan yürüyelim bir keşfedelim.
Evet. Arayacağım o zaman şimdi, biz giriyoruz diyeceğim yavaştan. Zaten hemen önümüzde oturuyorlar büyük bir ihtimalle. Değil mi?
Onlar mı?
Aynen.
Bilmiyorum.
Yani yakınız diye biliyorum ben. Biletleri öyle almıştık. Yan yana alamamıştık ama. Bakalım. İşte geldiler. Evet. <laughs> Hadi sizi bekledik. Oturmadık. Aşkım hoş geldin.
Aşkım heyecanlı mısın?
Çok heyecanlıyım.
Sanki ben sahneye çıkacağım.
Keşke yan yana oturabilseydik ya.
Ağladım mı şey yaparım ben sana.
Aynen. <laughs> Ben de ağlayacağım galiba. İşte geldik. <laughs>
Heyecanlandım. Ağlamaya hazır mıyız? Gizem ağlar kesin.
Evet ya, ben çok ağlayacağım galiba.
Gizem ağlayacak. Peçeteyi geri vereceğim. <laughs> Gizem ablana.
<laughs> Aa, önümüzdeler. Ececiğim selam.
Muhteşem İngiliz yazar John Tolkien'in eserleri üzerine yazılmış, besteci Howard Shore tarafından yazılan The Hobbit'in yanı sıra Yüzüklerin Efendisi film üçlemelerinde seslendirilen müzik eserlerinden oluşan konserimizde sizleri aramızda görmekten mutluluk duyarız. Sevgili dostlar, sizi Lords of the Sound Orkestrası tarafından gerçekleştirilen Orta Dünya'nın fantastik dünyasına davet ediyoruz.
Hobbitler gerçekten inanılmaz yaratıklardır. Onlar hakkında neredeyse bir ayda her şeyi öğrenebilirsin. Karanlıktakileri bağlamak için bir yüzük, gölgelerin uzandığı Mordor ülkesinde.
Her bir sahneyi hatırladın değil mi? <laughs>
Ağladım.
İkinci yarı yer değiştirdik arkadaşlar. Evet. Azişlerin yanında boş yer varmış. Hemen buraya kaynak olduk. Burası daha böyle ön tarafta. Bakalım.
Bu heyecanı beraber yaşamamız gerekiyor bence.
Çıkışta ne yiyelim Burak?
On tabela cevap alalım.
Türker.
Çorba gider bence ya.
Olur.
Bence de. Bence de.
Herkes okey mi?
Atlas uyanmazsa tabii.
Evet, çorba.
Uyanmaz uyanmaz. Ben çocuğuma güveniyorum. İdare etti ya, değil mi?
Benim heyecanıma ortak oldu bebeğim anneciğim. Hadi hadi anneciğim.
Eve geldik, saat on bir. O kadar güzel bir konserdi ki çok etkilendiğim anlar oldu. Bu arada Azişlerle dışarıda çorba içeriz, öyle eve geçeriz diye konuşmuştuk ama onlar son iki şarkı kala falan çıkmak zorunda kaldılar. Çünkü Atlas'cığım uyanmış. Biz de eve geldik. Evde içelim dedik çorbayı. Dışarıdan aldık geldik direkt. Aşkım bir şey söyleyeceğim. Ben kaseye dökmeni istemiyorum. Bu sefer böyle içeceğim direkt. Çünkü kaseye dökünce soğuyor.
Tamam.
Bugün şöyle bir atıştırmalık tabağı da hazırlamıştım aslında. Götüreyim mi bunu da? Atar mısın ağzına? Çorbamızı içeceğiz şimdi. Sonra da uyuruz artık. Şimdilik iyi geceler. Yarın kamerayı tekrar açtığım zaman görüşürüz. Yeni bir günden herkese selamlar arkadaşlar. Öğlen oldu ve benim küçük bir misafirim var. Bakın kim geldi bana.
Bir daha yapalım mı? Çağır anneciğim.
Mavi nereye çıktı? Git teyzeciğim.
Ayakkabılarını kokluyor. Onlar kimin Atlas? Kimin ayakkabıları onlar? Senin. Teşekkür ederim.
Saat kaç oldu? Üç buçuk oldu saat ve ben hiçbir şey yemedim daha. Dün en son çorbayla duruyorum. Ama hala canım bir şey istemiyor. Birazdan Azize'ye çok güzel bir pilav yaptıracağım. Tombik tavşan Nino.
Yandık.
Kocaman tombik tavşan.
Otur teyzenin kucağına.
Hadi gel.
Anlatsın.
Hadi gel. Biz bu tombik tavşan ne yapıyormuş ona bakalım. Tombik tavşan Nino abur cubur yiyormuş. Arkadaşlarıyla beraber oturuyormuş. Pasta gıdam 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 pastalarını yedikten sonra tombik tavşan Nino bayılmış ve sonra doktora gitmiş. Doktor demiş ki artık sağlıklı beslenmelisin. Mesela brokoli çorbası içmelisin. Ve artık tombik tavşan Nino brokoli çorbası içmiş ve sağlıklı beslenmiş. Bir daha. Au, kocaman bir kulemiz var artık. Devir. Oh!
Evet, Aziş bana mercimekli bulgur pilavı yapıyor ama böyle kabaklı ve soğanlı. Sen kendine göre yap.
Bulgur nerede?
Bulgur da aşağıda. Yıkayayım mı bulguru?
Bence bir sudan geçirelim. Bir de mercimeği süzmemiz gerekiyor.
Tamam.
Bulgur yıkanır mı bilmiyorum. Ben bir sudan geçiriyorum.
Ben de geçiriyorum ya.
Bunu aslında şey de yapabilirsin. Domatesli yapıyoruz ya.
Hı hı.
Onda da güzel olur.
Aa, şeyden koyalım ama ilik suyundan koyalım. Ne dersin?
Biraz ondan biraz ondan koyalım bence.
Ha, tamam.
Yeşil mercimeği haşladık. Sonra burada birazcık kabakların yumuşamasını bekliyoruz. Sonra bunu koyacağız. Sonra ilik suyumuzu koyacağız. Suyumuzu koyacağız. Demlemeye bırakacağız. Tamam mı?
Aziş'le otururken kapı çaldı ve tatlıcı köseden şöyle bir hediye geldi. Evin haline bakın arkadaşlar. Çocuklu evin hali böyle oluyor demek ki. <laughs> Neler çıkarttık neler. Çırpıcının yanında telefon. <laughs> Ayakkabılar burada. Şöyle bir şey var. Oyalansın diye vermiştim. Hadi tatlıya bakalım. Aziş bana yardım etsene. Ne çikolatası olsun isterdi?
Dubai!
Aa, evet abi bu arada. Gerçekten. Aynen. Antep fıstığı, baklava ve Dubai.
Ben bu arada hiç yemedim Dubai çikolatası.
Gerçekten mi?
Sıfır.
Bu senin o zaman.
Çünkü herkes her şeyi aynı anda yaptığı zaman yapasım ya da yiyesim gelmiyor yani.
Ben de öyle. Ben de çok geç yedim zaten. Al bunu direkt o zaman eve götür. Ay buradan da çok teşekkür ediyorum Tatlıcı Köse'ye. Eğer beni izliyorlarsa YouTube'dan da. Instagram'dan paylaştım ama. Şöyle koyayım da hemen bir çay demleyelim. Tatlıdan çok uzakta kaldın aşkım. Yani böyle bu kadar servis yapabildim. Çocuklu olunca yaklaşınca masaya engelleyeceğiz. Ama zürafa da bizimle.
<laughs>
<laughs> Masada dekor olarak. Atlas teyzen nerede?
Üç.
Senin teyzen nerede?
Güzel.
Günaydın, günaydın. Yeni bir günden herkese selamlar. Uyandık, hazırlandık. Şöyle bir duşa girdim. Bakın şu gözlüğümü taktım. Burak'la kahvaltıya gidiyoruz. Evin çok yakınında bir yere gidiyoruz ama yine de arabayla gidiyoruz. Yürümek istemedik ve yağmur var. Adana'da uzun süredir yağmur var zaten. Dün de çok yağmurluydu. Dün bütün gün Aziz'le Atlas bizdeydi ama kamerayı açamadım ya çok fazla. Çocuğu olup YouTube'a içerik üretebilen arkadaşları gerçekten tebrik ediyorum. Siz de bence saygı duyun. Ben de burası değil aşkım, diğer taraf. Ben dünden sonra aşırı saygı duydum. Çünkü bebek olunca evde, çocuk olunca böyle kamerayı çok fazla açamıyorsun. Sürekli onunla ilgileniyorsun ve sürekli hareket halinde olduğu için çok bir şey çekemedim dün. Şimdi sabah uyandık, Burak'la kahvaltıya gidiyoruz. Sonra da metro alışverişine gideceğiz. Bugünü bakalım böyle planladık. Zaten yılbaşı çok yaklaştı. Listemi hazırladım. Ona göre alışveriş yapacağız ve geldik. Bakalım nereye park edeceğiz. Evet, Burak arabayı park etsin. Ben iniyorum. Geldiğimiz yerde Major Chocolate. Buraya daha önce birkaç kez de gelmiştim ben. Burak'la ilk kez geliyoruz ama. Şimdi sobamız gelecek. İçeriği daha önceki vloglarda göstermiştim size. Çok tatlı bir çikolatacı aslında burası ama kahvaltıları da çok güzel ve bizim eve de çok yakın. Burayı bir denetmek istedim. Burak'a daha önce gelmemişti. Ben şunu seçtim. Ekşi mayalı krostini. Burak da hangisiydi seninki aşkım? Şu muydu? Neredeydi? Şöyle bir tabak. Sosisli mosisli falan. Burak sever zaten şöyle sosisleri. Böyle fiyatları da ortalama böyle. Senin tabağın güzel ama yine de dolu dolu. Ama kruvasanların eksik şimdi.
Hmm.
Üç tane kruvasan gelecek. Ben yine böyle ekmek üstü söyledim. Lezzetli görünüyor. Çok acıktık. Ve burada bir tane minnoş var. Birazdan bununla paylaşacağız yemeğimizi. Gel. Gel. Korkma. Şöyle bize soba da getirdiler. Ortamımız çok tatlı.
Sen kruvasan yer misin aşkım?
Miyav.
Küçük minik bir tane mini yerim Burak'cığım.
Şöyle belki bir tane. Evet. <laughs>
Şu miniyi yerim aşkım.
Bir tane mini yerim. <laughs> Ya.
Ye bebeğim.
Buranın asıl çikolataları ünlü olduğu için şöyle iki tane seçtim. İki çeşit. Böyle Burak da denesin bakalım. Önce sen dene, sonra ben deneyeyim. Bu zaten klasik sütlü çikolata. İçinde fındık var. Tam benlik bir şey.
Bakalım.
Çikolata işte diyor. <laughs> Ya of Burak ya.
Hmm. Şu anda itiraf ediyor. Kamerayı çevirdim ya. Güzel bu arada diyor.
Bu böyle hepsi bir mi yeniyor?
Hmm.
Isırılmadan yiyoruz bunu.
Onu yemesi biraz zor ama çok güzel. Yavaş yavaş hesabı ödeyeceğiz ve metroya doğru geçiyoruz artık. Metroya geldik. Şöyle bir yılbaşı köşesi yapmışlar. Ben de hemen kendime şundan aldım, fındık kıran. Elinde yılbaşı ağacı olanı aldım. on sekiz santimmiş. Fiyatı yüz elli T L. Ama şunlar da tatlı Burak bak. Bunlar da değil mi beş yüz T L olan?
Aynen aşkım.
Benim aldığım burada. Çok tatlı. Hemen köşeme koyacağım.
Diğer tarafa mı dönelim aşkım?
Evet. Ve şöyle mesela kocaman kocaman toplar var. Çok güzel. Şöyle bir köşe oluşturmuşlar. Minik bir köşe. Bundan sonra zaten klasik kıyafet bölümü devam ediyor. Ben bir liste oluşturdum. Ona göre ilerleyeceğiz ama tabii ki ihtiyaçları da alacağız. Mesela hemen şey alalım aşkım, tuvalet kağıdını ve havlu peçeteyi. Ve yine pazar günü geldiğimiz için tabii ki çok kalabalık. Tabii ki.
Aslında önce gelip sonra mı kahvaltı yapsaydık da acıkıyorduk.
Yani evet, acıkıyorduk.
Bir şey olmaz ya.
Ya sabah çok erkenden gelmek gerekiyor pazar günü ya da pazar gelmememiz lazım.
Bir şey olmaz ya, bugün de böyle olsun.
Evet. Yani mecbur buranın boş olduğu günler. Evet, bu otuz ikili yüz yetmiş T L. Tuvalet kağıdı ve kağıt havlu.
Bu da değil mi?
Evet evet o. Kaçlı o? on ikili.
on ikili.
Hala fiyatı aynı onun da yüz yirmi T L. Şu Libre kokulu sıvı deterjan indirime girmiş yüz kırk T L. Biz en son aldığımızda iki yüz elli T L gibi bir şey almıştık. O yüzden şimdi bence bundan da alalım. İkisinden alalım.
Koklayacak mısın?
Evet, bu renkli ve siyahlar için, bu da beyazlar için. Gerçi beyaz ve renkliler için diyor. Pembeyi de kokluyorum. Pembe de çok güzel kokuyor. Gerçekten bunlar çok güzel kokuyor.
Diğeri daha güzel.
Burak maviyi daha çok sevdi. O zaman pembe almayalım. Sadece şey alalım.
Sen, sen bilirsin.
Yeşil alalım. Tamam, sadece yeşilden alalım. Biz yeşilden devam ediyoruz.
Bu mu?
Hangisi güzelse. Evet, Komile'nin.
Badem sütü alıyorum.
<laughs> Al hadi. Kokusuna bir bak ama. Ne kadarmış? elli T L. Nasıl?
Koklama.
<laughs> Lavanta olabilir o zaman.
Hadi devam. Ha.
Devam ya, bu güzel, tamam kalsın. Marketin artık ritüeli oldu bu slipi. Mutlaka sepete atıyoruz. Burada da seksen yedi T L'ymiş.
Bitse de bitmese de. Ben alıyorum abi.
<laughs> Aynen. Çünkü evde bir anda bitiyor ve sonra slipi kalmamış oluyor.
Geliyorum bir tane silip alıyorum. Yazıyorsun aşkım gereken slipi. Gelince alıyorum bir tane slipi. Ee,
Hala yiyecek almadık. Birazcık temizlik malzemesi, bir tane fındık kıranımız var. Listemde burada. İki tane alacağım. Listemde de var zaten, tariflerde kullanacağım. Kornişon turşusu alıyoruz. Şöyle bir.
Bakacağım yeşil markete.
Bir tane yine organik pilavlık bulgur. Mercimeği alalım. Evet.
Şöyle bir şey var arkadaşlar. Daha önce biz bundan yemiştik zaten. Mikrodalgada patlayan mısır. İçinde üç tane var galiba. Şöyle kese kağıtlarında mısırlar var. Mikrodalgaya atıyorsunuz. dört dakikada pıt pıt patlıyor. Aynen şu şekilde olacak. doksan bir T L'ymiş. Yılbaşında o gün ilerleyen saatlerde yaparız. Bir tane arpa şehriye alalım. Tel şehriyemiz yok aslında. Tel şehriye alabiliriz. Evet. Ya da iki tane tel şehriye alalım aşkım. Arpa şehriye almayalım. Teli daha çok kullanıyoruz.
Tamam.
Garnitür görebiliyor musun? Mısır var.
Garnitür.
Ben göremiyorum. Ha, gördüm. Ama alamayacağım. Sen al aşkım.
Tamam.
İki tane al. Mezelerde kullanacağız bunları. Mısırımız var zaten. Yine bu dolaplarda kesilmiş avokado arıyoruz ama bulabildin mi?
Yok mu? Bu tarafta yok. Belki öbür tarafta olabilir.
Edamame alacağım. Kabuklusu mu yoksa normali mi? Hadi ya, kabuklusunu alayım bu sefer. Fiyatı ne kadarmış? yüz yetmiş T L. İki seferde haşlanır bence bu. Aa, şunlardan alalım. Peynir tabağında güzel oluyor. Şöyle iki paket alacağım bruschetta. Bir tane daha bul. Üç tane alacağım.
Buldum.
Bakayım. Aşkım sen bu işin piri oldun ha.
Buldum. Buldum buldum.
<laughs> Avokado satıcısı. <laughs> Bakayım. Evet, bunlar çok güzel. Evet, bu da çok güzel. Ay bak dur ben seçeyim şimdi.
Peki sen onları yiyene kadar bir tane de olmaya yakın.
İşte tamam, onu ayırdım.
Ama bak bu da.
Bakayım.
Bak pişmiş ama biraz daha ister. Sen yiyene kadar bu pişer.
<laughs> Bakayım. Evet. Doğru söylüyorsun.
<laughs>
Ama çok almaya gerek yok ya. Üç tane yeter.
Tamam sen bilirsin.
İki tane olmuş, bir tane olmaya yakın alalım. Hadi bir tane de kestane alalım. Aydın kestanesi.
Nasıl yapacağım?
Fırında yapacağım. Yeşil elma istiyorum. Altılı yeter. Evet.
Direkt alıyorum. İki mi?
Yok, bir tane olsun ya baby patatesler. Tamam.
Sen bana dedin ya dolapta bir şey var mı diye. Açtım. İki tane kabak vardı.
Emin misin? Kabak almadım ki ben hiç.
Şunu alalım mı?
Sarımsak püresi mi?
Evet.
Alalım hadi. Ben de merak ediyorum zaten.
Ben de sıkıldım artık.
<laughs> Tariflerde kullanırım. Ya da aslında büyük de alabiliriz mantar ya. Fırınlanınca şimdi şey olacak. Azalacak.
Yılbaşında mı yapacağım?
Evet, yılbaşında yapacağım. O yüzden alttaki büyükten de alabilirsin. Yılbaşında böyle fırınlayacağım. Geçen sene de yapmıştım. Brüksel lahanası. Ama ölmüşler mi? Yo. Evet, o dilim. Güzel. Şöyle ben tutayım. Bak şu ortadaki dilim güzeldi.
Bu mu?
Evet.
Bu mu?
O değil ya, şu.
Bu mu?
Hı hı.
Onu nasıl okutacaklar ama öyle yaptın?
Şöyle okutacak işte. Afiyet olsun.
Teşekkürler. Dakikalardır sana bakıyorum. Kaybettim sandım seni. Telefonum da orada.
Ben seni bulurum.
Burada durdum artık. Şimdi neler aldım? Süzme yoğurt aldım. Hazırlayacağım peynir tabağı için dana jambon aldım. Organik yumurta aldım her zamanki gibi. Akşamki tarif için parmesan aldım. Makarna yapmayı düşünüyoruz ve laktozsuz yoğurt buldum. Laktozsuz yoğurt aldım. Bu şarküteri bölümünde de kamerayı açamadım. Çok soğuktu. Hızlıca alıp çıktım. Listeyi tamamladık. Artık keyfe geçeceğiz birazcık. Yine mayonezi gördüm. Ay şunu artık ben alsam aynen.
Ver.
Aynısı bak kavanozda. Bu da iki yüz T L. İstiyor musun?
Bilmem sen bilirsin. Al ya.
Denemek istiyorsan alacağım.
Gerek yok.
Sepetimizin son hali ve sıraların durumu. Yılbaşı öncesi olduğu için mecbur bir tanesine şöyle girdik, bekliyoruz şimdi. Bakın böyle bu tarafta aynısı. Metrodan çıktık. İhsan'la Melisa'yı aradık. Hadi kahve içelim diyecektik. Onlar da Esas A V M'ye geliyorlarmış. Peşlerine takıldık. Biz de geldik şimdi. Eve bekteler. Girelim bakalım. Alışverişlerine dahil olalım. Sonra kahve içeceğiz. Ne kadar masrafa giriyoruz arkadaşlar?
Daha girmedik.
<laughs>
<laughs> Daha girmedik.
Ne kadar masrafa giriyoruz? Çok diyor.
Birazdan öğreniriz.
<laughs> Uyudu mu minnoş?
Sinirden bayıldım.
<laughs> Onun kahvesi de o arkadaşlar.
<laughs> Açken Domino's'a götürmüyorsun.
<laughs> Bizim kahve date'leri artık böyle. Melisa ya.
Giderken ses çıkartıyor ya. Uyusu yok uyusu.
Kro kro. Babası kılıklar.
Çocuğa kro diyor ya.
Canım hocam. Duyuyorsun değil mi sesleri?
Keşke biraz önce yaptığımızın fotoğrafını çekseydik. Tamam. Doruk izin verene kadar buradayız arkadaşlar. <laughs> Ağladığı anda kalkarız. Esas da çok kalabalık arkadaşlar. Eve gitmeden önce son bir Yves Rocher'e uğramak istedim. Azize'ye şöyle bir şeyler alacağım yılbaşı için. Az kaldı zaten. Ona da bir paket hazırlayalım. Aklımda bir şeyler var. Hediye paketleri görmüştüm burada. Bir onlara bakacağım.
Yumuşatıcı özellikle klasik kestane sütü şampuanınızı verebilirim.
Şampuanı ve kremi değil mi?
Kokusuna bir bakabilir miyim? Hmm, güzel.
Fişinizi vereceğim.
Tamam, teşekkürler.
İyi seneler diliyorum.
Teşekkürler, sağ olun.
Ayağınıza sağlık.
Aziş'e de yılbaşı için şöyle bir set yaptım. Şampuanı ve kremiyle beraber. Nasıl olmuş aşkım?
Çok güzel bir olmuş.
Değil mi? Çok tatlı. Eve geldik şimdi, bir yandan Burak makineyi yerleştiriyor. Bir yandan yemek hazırlığına başlayacağız. Bugün çok basit bir menümüz var arkadaşlar. Domates soslu, parmesanlı makarna yapacağız. Şu organik makarnayı kullanacağım. Ama böyle içine kemik suyu falan da ekleyeceğim. Birazdan beraber yaparız. Gözümde çok büyüyor ya şurası.
Ben hallederim aşkım.
Bu arada Evidea'ya da uğramıştık. Şöyle bir şey aldım mutfağa. Aynısından Melisa da aldı. Deterjanı koymak için ve süngerini koymak için şöyle yan yana. Bak aşkım, tam böyle süngeri de buraya koyacağız şimdi. Deterjanı da böyle koyacağız. Yeni bir sünger çıkartırım. Şöyle olacak. Yani şundan zaten gelmiyordu. Pompası bozuk bunun. Buzdolabını yerleştirdik. Şimdi sosa başlıyorum. Makarna da haşlandı zaten. Hemen şu sarımsak püresini de kullanalım. Çok az.
Hı hı.
Burak da bir yandan salata yapıyor bu arada. Şöyle ne kadar kullanacağımı bilmiyorum ki, şu kadar yeter galiba. Birkaç damla. Bence yeter.
Müthiş. Onun da yarısı boşmuş.
Evet. Şimdi biraz da ilikli kemik suyundan ekleyeceğim. Şöyle iki kaşık yeterli. İlik suyu baharatlı olduğu için çok fazla baharat eklemeyeceğim. Vazgeçtim. Sadece böyle biraz tuz ekleyeceğim. Ve sosumuz hazır neredeyse. Üzerine de parmesan ekleyeceğiz zaten makarnanın. Parmesan o kadar güzel kokuyor ki. Bence sos da böyle ilik sulu olduğu için çok güzel olacak. Yakışacak yani. Ve salatamız nasıl olmuş?
Yemen lazım.
<laughs> Gerçekten mi? Beğendi Burak Bey. Squid Game karşısında izliyoruz arkadaşlar. Bize afiyet olsun hadi. Salatamız da güzel görünüyor. Üç malzemeli, çok basit ama çok lezzetli oldu. Günaydın, tekrar selamlar. Videoların aktarımını yaparken iki videonun da kapanışını yapmadığımı fark ettim. Şimdi zaten bir tanesinin editine başladım. Son iki videonun da kapanışı aynı olacak arkadaşlar. Çünkü ikisini de aynı kapanışı çekeceğim. Farklı farklı kapanış çekmeyeceğim.
Buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma hala abone değilseniz abone olarak beni bu platformda desteklerseniz çok sevinirim. Beni Instagram'da da takip ederseniz çok mutlu edersiniz. Tabii ki bu videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve hype puanı vermeyi unutmayın. Şöyle kahvemi de içerek kapatayım. Bir sonraki videoya kadar kendinize çok iyi bakın. Sizleri çok seviyorum, unutmayın. Ve her zaman olduğu gibi takipte kalın.